İzmir'i etkisi altına alan depremden, Hatay'da meydana gelen yangınlardan sonra ve çok uzun zamandır aslında İstanbul'da tekrar ne zaman deprem olur sorusu hiç bitmedi, bitmiyor, bitmeyecek. Elbette birçok insan birçok farklı iş kolunda bu soruya cevap arıyor. Astrolojik olarak ya da başka bir teknikle depremleri tahmin etmek mümkün değil. Ancak bir ilin ya da bir ülkenin başına bir felaketin gelip gelmeyeceğini tahmin etmek hiç de zor değil. Buradan yola çıkarak İstanbul'un doğum haritasını inceledim ve hangi dönemlerin tehlikeli olduğunu tespit ettim. İstanbul'un doğum günü altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, Kurtuluş Günü aynı zamanda ve İstanbul'un burcu Terazi, Ay burcu Aslan, Ay ve Neptün kavuştuğu anda doğmuş bir kent. Yani sanatsal aktivitelerin, sahne sanatlarının çok yükseldiği, sanatın özellikle ön planda görüldüğü bir kent. Yaratıcılık bir hayli yüksek bu kentte ve aynı zamanda e, Kiron Ay'a Neptün'e bir üçgen açı yapıyor ama Jüpiter'le bir karesi var. İçi kaosla dolu bir kent, doğum haritasının içi. Bir yandan güzel açılar var, bir yandan aynı açılar bir başka gezegenle olumsuz bir etki yaratıyor. Güzel olan şu ki büyük bir üçgene sahip İstanbul, Jüpiter, Plüton ve Uranüs arasında hepsi de su grubu burçlarda. Sezginin, hislerin çok güçlü olduğu, yoğun olduğu bir kent. Parasal akışın yoğun olduğu bir kent ve bu anlamda şanslı ve köklü değişikliklerin her zaman yapılabildiği özel bir kent. Yardımlaşma da bu kentte oldukça iyi seviyede çünkü Kuzey Ay düğümü Başak Burcu'nda Türkiye'nin birçok kentine göre hakikaten yardımseverlik duygusu, duyguları gelişmiş bir kent. Çünkü Mars ve Merkür de yine Başak Burcu'nda. Ancak Merkür Retrosu, Uranüs Retrosu maalesef e, haritaya bir miktar engel oluyor. Yanlış anlamaların, eleştirinin ve dinlememelerin de kenti aynı zamanda. Şimdi baktığımız zaman genel itibariyle çok hoş, çok tatlı ama bazı noktalarda da sert açıların bulunduğu bir e, haritadan bahsediyoruz. Bu haritada şu an esas tehdit transit gezegenler, özellikle transit Neptün'ün Uranüs'le bir kavuşum açısı yaptığını görüyoruz. Ee, Bir takım değişiklikler bütün kentin çehresini değiştiriyor, değiştirecek, değiştirmeye devam edecek. Özellikle Neptün'ün buradaki suyla bağlantılı işte Kanal İstanbul'un gündeme gelmesi gibi özellikle suyla bağlantılı ya da sahil şeridinin değişmesi gibi çok uzun süredir şehrin çehresini değiştirecek bir etki yaptığını görüyoruz. Kiron'un konumu çok güzel, genel olarak hastalıklara karşı şanslı, temkinli gibi görünmekle birlikte Plüton'la yaptığı kare açı ne olursa olsun bana bir şey olmaz duygusunun ölüme sürükleyebileceğini ifade ediyor. Özellikle burada İstanbul'un doğum haritasında Mars retrosta Kiron'la bir kavuşum halinde. Burada biz pandemiden ziyade daha çok kazaların gündemde olabileceğini, çeşitli yaralama, öldürmelerin gündemde olabileceğini görebiliyoruz. Ama şudur ki özellikle sağlıkla ilgili problemler yılbaşına kadar olan dönemde gitgide artacak ve yılbaşından sonra Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan'a kadar olan dönemde de İstanbul için bir hayli yorucu olacaktır diye düşünüyorum. Öte yandan Mars'ın Neptün'den bir destek alması, doğum haritasındaki Neptün'den destek alması söz konusu. Bu tür rahatsızlıkların olduğu süreçte daha ziyade yaratıcılıkla ilgili çok güzel gelişmeleri yine gündeme getirebilecek bir harita var. Ee, içe dönmek yerine daha çok yaratmaya, daha çok farklı organizasyonlar yapmaya, daha çok yardımlaşmaya dönük bir tavır alınacağını görebiliyoruz. Transit Jüpiter'in, Transit Plüton'un konumuna baktığımız zaman ki esas pandeminin sebebi bunlardır. İstanbul haritasındaki Satürn'e bir kare açıyla bağlandıklarını görüyoruz. Yani İstanbul'un doğum haritasının Satürn'ü tehdit altında. Yani ders aldığımız, feyz aldığımız, adaleti bulduğumuz, anlayışı bulduğumuz, diplomatik olabildiğimiz konular şu anda bir takım gezegenler tarafından tehdit altında. Hangi gezegenler? Jüpiter, Plüton ve Satürn, ama özellikle Satürn tarafından tehdit altında. Jüpiter'in de aynı şekilde bir kare açısını görüyoruz. Şimdi bu durumda ne yapmak gerekiyor? Satürn'ü iyi kullanmak, iyi değerlendirmek demek. Her zaman disiplinli olmak ve çalışkan olmak demek. Her zamankinden daha fazla çalışmaya, daha adil olmaya, daha diplomatik davranmaya, daha politik davranmaya çaba göstermemiz gerekiyor. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar. Ama Satürn tehdit altında olduğunda toprak ve toprağın sağlamlığı, para ve paranın sağlamlığı da tehdit altında demektir. İş hayatı da, iş gücü, emek verilen her şey de tehdit altında demektir. Özellikle bu alanlara da dikkat etmek gerekiyor. Esas tehdit Neptün ve Ay'ın Uranüs tarafından yavaş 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 sıkıştırılması anlamına geliyor. Çünkü Jüpiter'le bir zaten doğum haritasında kare açı var. Uranüs sıkıştırmaya başladığında bunları bir tek kare oluşacak. Öte yandan Satürn de Kova burcuna geçtiğinde büyük bir haç meydana gelecek gökyüzünde. Büyük haçlar her zaman doğal felaketlerin habercisidir. Hiçbir şekilde önüne geçilemez. Şimdi ne zaman oluşacak derseniz iki bin yirmi bir yazından iki bin yirmi ikinin kışına kadar, yani başlangıcına kadar olan dönem Oldukça tehlikeli. Burada iki kere büyük haç meydana geliyor. Bir Jüpiter sayesinde, bir Satürn sayesinde. Dolayısıyla hem ekonomik krizden hem büyük bir depremden ya da farklı bir doğal afetten bahsetmek çok mümkün. Ama ne olursa olsun hem sanat dünyası hem ekonomi çok olumsuz anlamda etkilenecektir diye düşünüyorum. Neler olabilir dersek tabii ki su baskınları, tabii ki hortumlar, belki belki deprem, ekonomik problemler mutlaka, belki uçak kazası ama bunun dışında bir çehre değişikliği, yani e, o zamana kadar gündeme gelir mi bilmiyorum ama İstanbul'un tek başına bir eyalet olması gibi çok büyük bir değişiklik de söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Sanatsal anlamda ve parasal anlamdaki kayıplar, ekonomik problemler iki bin yirmi bir yazından iki bin yirmi iki kışına kadar devam edecek. Pandeminin vereceği zararlar bitse bile İstanbul haritasındaki tetiklenmeler bitmiyor. Bu nedenle hepimizin kendi güvenliğimizi bir anlamda sorgulamamız ve e, sağlamamız gerekiyor. Maalesef İstanbul için güzel haberlerim yok. Özellikle iki bin yirmi ikinin kış aylarına kadar olan süreçte dikkatli olmamız gerekiyor. Öte yandan çok tehlikeli bir başka yıl var. iki bin otuz beş yine kendi içinde gökyüzünde çok ciddi tekarelerin oluşacağı bir yıl. Daha çok var diyebilirsiniz ama gerçekten İstanbul'da bir büyük deprem gerçekleşecekse iki bin yirmi bir yazından iki bin yirmi iki kışına kadar olan dönem bir, iki bin otuz beş yılı iki. Bu iki tarih çok çok önemli. İki tarihe de bir biçimde hazırlıklı olmamız gerekiyor. Daha güzel haberlerde buluşmayı çok istiyorum ve daha güzel haberlerde buluşmak üzere Instagram'a da sizleri beklerim. Instagram hesabım su karakuş. Şimdilik hoşça kalın.